Anatomi laboratuvarında sol ventrikül konusunu işleyeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Sol ventrikül artık vücuda pompalanmak üzere akciğerden gelen temiz kanın gittiği yerdir. Baktığımızda sol ventrikül sağ ventriküle göre hem hacim olarak daha geniştir hem de sol ventrikülün kas yapısı sağ ventrikülden 3 kat daha fazladır. Çünkü sağ ventrikül kanı pompaladığında hemen komşusu olan akciğere gönderirken sol ventrikül kanı pompaladığında tüm vücuda ta saç telimizden ayak tırnağımıza kadar oksijen zengin kanın gitmesi gerekir. Şimdi Emre ile başlayalım. Emre, sol ventriküle kan nereden gelir? Sol ventrikülden kan nereden gelir?
Hocam sol ventriküle kanımız ostium atrioventricularis sinistra dediğimiz şu delikten geçerek geliyor. Kanı götüren şeyimiz ise ostium aorta dediğimiz delikten geçerek ise sol ventrikülden kan periferik dokularımıza gidiyor.
Tamam, çok güzel. Peki ostium atrioventricularis sinistrum'un başka ismi var mı?
Yok yani kapak olarak düşünecek olursak hocam valva evet.
Biküspit, biküspit. Ostiumun yok ama kapağın var değil mi?
Evet, kapağın ismi var.
Kapağın ismi ne?
Valva bicuspidalis ya da klinik olarak valva mitralis de denebiliyor hocam.
Peki valva biküspit kapağın dinlenme odağı neresiydi?
Valva bicuspidalis'in hocam biz onu apex cordis yani sol,
Dinlenme odağı, evet, apex cordis'e sol tarafta orta hattan sol tarafa doğru giderken 5. interkostallıkta dinliyoruz.
evet.
Değil mi?
Evet.
Peki bu biküspit kapak kalbin sistolünde mi açık, diastolünde mi açık?
Kalbin diastolü sırasında bu kapağımız açık hocam.
Niçin?
Sebebi ise atriumlardan ventriküle kan dolması adına.
Tamam. Peki aortun kapağı ne zaman açık?
Aortun kapağı ise kalbimizin sistol durumunda açık.
Peki şöyle yakından bakacak olursak şu neydi? Ostium atrioventriculare sinistrum.
Evet.
Yani valva tricuspid.
Bicuspidalis.
Valva bicuspid de mitral kapak. Şurada bunun iki tane neyi var?
Küspisi var.
Küspis, küspis posterior.
Anterior, posterior.
Triküspit kapakta ise 3 tane küspis vardı. Değil mi?
Evet.
Peki. Şimdi bu aortumuz. Aortun 3 tane güvercin yumurtası gibi bir oluşum var. Nedir bu oluşum ismi?
Küspisler hocam. Küspis semilunaris diyoruz burada.
Evet. Bu küspis, küspis. Küspis burasıydı bak.
Semilunaris.
İşte öğrencimizin yaptığı büyük bir hata bir tanesi bu. Küspisler Triküspit ve biküspit kapakta bulunuyordu.
Evet.
Bak, triküspit ve biküspit diye öğrenirsen bunlar küspis anterior, küspis posterior, küspis var. Ama bunlar küspis değil.
Valvula.
Valvula yarım A şeklinde semilunaris posterior.
Semilunaris posterior.
Burası
Valvula semilunaris dextra.
dextra, burası evet.
Valvula semilunaris sinistra.
Hemen aorttan, aort kalpten çıkar çıkmaz ilk dalını veriyor. Bu dalın ismi ne?
Evet. Arteria coronaria dextra.
Evet.
Arteria coronaria sinistra.
Sinistra. Teşekkür ederim.
Rica ederim.